Merhaba değerli arkadaşlarım. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Birçok kaydımda ya da eğitimlerde sürekli söylediğimiz bir şey var. Konuştuğumuz ve üzerinde mutabık kaldığımız bir şey var, bir tanım var. O da şu: teknik resim bir dildir. Yani bir iletişim aracıdır. Ve makine parçalarını anlatmak için kullanırız. Makine parçalarını anlatmak için kullanılan özel bir dildir. Özel sembolleri vardır, özel kavramları vardır, özel terimleri vardır ve bu terimlerle derdimizi anlatmaya çalışırız. Ve hepimizin bildiği gibi iletişimde kavramlar son derece önemli. İşte biz bir şey söylerken, örneğin bir sözcük kullandığımızda, bir terim kullandığımızda o terime yüklediğimiz bir anlam var. Yani o terimin bizim hafızamızda, zihnimizde bir karşılığı var, fiziksel bir karşılığı var, bir anlamı var. İşte karşımızdaki kişi de aynı anlamı yükleyebiliyorsa, o kavramı kullandığımızda onda da aynı şeyleri çağrıştırıyorsa o zaman kolay anlaşırız. Yani biz derdimizi anlatmış oluruz ya da anlattığımız şey tam olarak anlaşılmış olur, anlaşılmış olur. Ve teknik resimlerde tam olarak anlaşılmak son derece önemli. Çünkü parça tektir. Parçadan beklenti tektir. Özellikle makine parçalarının bir şekli var, boyutları var, toleransları var, geometrik toleransları var, datumları var ve montajda bir yeri var. Ya başka türlü kullanılamaz. Örneğin şu parça işte montajda bir yere oturup bir yere yaslanıp buradan bir civata ile bağlanacaksa kimse şu parçayı düşünürken, bu parçayı yorumlarken şunu görmediği için bu parçayı yorumlarken bunun montajının başka türlü olabileceğini, bu yüzey değil de şu yüzeyin kullanabileceğini, bu delikten bir civata değil de pim geçebileceğini ya da montajın şöyle olabileceğini düşünmemeli. Çünkü montaj böyle olacak. Bu açık. İşte burada teknik resmin ne kadar önemli olduğunu sembollerin, kullanılan dilin, yani teknik resmin harflerinin, harflerden oluşan cümlelerin, cümlelerden oluşan metnin, yani teknik resmin ne kadar anlaşıl anlaşılır bir metin olması gerektiğinde e, herhalde farkındayız. Bu son derece önemli. Örneğin bir şiir okurken, hatta bir öykü okurken sözcüklerle karşılaşırız, yine terimlerle karşılaşırız. Ona yine ruh durumumuza göre ya da yaşımıza göre, içinde bulunduğumuz duruma göre muhtelif anlamlar yükleyebiliriz. Edebiyattan beklenen budur zaten. Anlam katmanları. Yani bir terimin başka e, başka da yorumlanabileceği gerçeği kabul edilmelidir edebiyatta. Hani çok klasik soru vardır. Şair burada ne demek istemiş? Şairin demek istediği bir şey var. Ama biz ondan başka başka şeyler anlayabiliriz. Hatta başka zamanlarda aynı kişi bir şiir okuduğunda başka şeyler anlayabilir. Başka insanlar da farklı şeyler anlayabilir. Bu gayet doğaldır, normaldir. Ama bu teknik resimde olmaz. Teknik resimde anlam tektir.
Herkes aynı şeyi anlamalıdır. Bu yüzden de kavramlar son derece önemli. Ve burada bir sıkıntımız var. Ee, teknoloji geliştirmede biraz gecikmiş bir ülke olduğumuz için, daha, daha da doğrusu teknolojiyi daha çok satın alarak, işte standartları çevirerek, başka kaynakları Türkçe'ye çevirerek kullanmaya başladığımız için ya da işte e, lisansla çalıştığımız için birçok firmamız e, kendi dilimizde uygun karşılıklar bulamadığımızda bazı şeylere ya yabancı dildeki terimi kullanıyoruz, onu yaygınlaştırmaya çalışıyoruz ya da onun karşılığı bir terim üretmeye çalışıyoruz. Bu terim de bazen oturuyor, bazen oturmuyor. Bazen benimseniyor, yerleşiyor, bazen yerleşmiyor. İşte bu yüzden dil son derece önemli. Yani doğru terimleri kullanmak, doğru kavramları koymak, o fiziksel varlığın e, herkese doğru şekilde anlatabilecek fiziksel varlığı anlatmak için doğru kavramları kullanmak son derece önemli. Yani terim geliştirmek. İşte bugün bu kayıtta, hani bu konudan daha önce de bahsetmiştim ee, ama bu kayıtta bunu biraz örneklemek istedim. Yani bu duruma bir örnek vermek istedim. Terim geliştirmede, terim geliştirmenin kendi dilimizden, ana dilimizden bir kavram oluşturmanın, bir fiziksel varlığın karşılığını, adını kendi dilimizden koymanın ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için bir örnekle karşınıza çıkmaya çalıştım. Önce şöyle bir örnek vermeye çalışayım. Diyelim ki bir burçtan bahsediyoruz. İşte bir makine parçası ve bunun iç çapı son derece kritik, son derece önemli. Çünkü buradan çok hassas bir şekilde bir mil geçecek. Az boşlukla, mümkünse boşluksuz bir milin geçmesini ve burada boşluksuz bir şekilde çalışmasını, işte böyle tatlı geçme diyebileceğimiz, kayar geçer diyebileceğimiz, döner geçer diyebileceğimiz, yani laçka olmayan, boşluğun fazla olmadığı bir geçmeden söz ediyoruz. Şimdi bu parça imal edildikten sonra bunun kritik olan bu iç çapını ölçmek için genellikle ne kullanırız? İşte kumpas benzeri, tabii hassas olunca kumpas değil, iç çap mikrometresi, iç çap komparatörü, C M M gibi daha çözünürlüğü yüksek ekipmanlar kullanırız. Ama prensip olarak bir kumpasla bir iç çapı ölçebiliriz. İşte kumpas burada ölçümde ne yapıyor? İki nokta arasındaki mesafeyi ölçüyor. Bu silindirin iç yüzeyinde karşılıklı herhangi iki nokta arasındaki mesafeyi ölçerek ya da değerlendirerek, görerek bize bir sonuç veriyor. İşte bunun çapı şudur diyor.
Ve biz özellikle hassas olan parçalarda, kritik olan parçalarda böyle karşılıklı çok fazla nokta, hatta sonsuz sayıda nokta aldığını, olduğunu bildiğimiz için tek bir nokta, tek bir ölçümle yetinmeyiz. Parçayı çevirip birkaç yerden ölçmeye çalışırız. Hatta birkaç kesitten çevirip bir de arkadan ölçmeye çalışırız. Çünkü ne kadar çok ölçüm yaparsak sonuca, doğru sonuca, hiçbir zaman bilemeyeceğimiz doğru sonuca o kadar çok yaklaştığımızı biliriz. Diyelim ki burada da iç çapı ölçerken buna bir iç unsur, delik diyebiliriz. Bir yerden ölçtüğümüzde işte iki nokta arasındaki mesafeyi otuz beş on iki bulduğumuzu varsayalım. otuz beş nokta on iki milimetre. İşte bununla yetinmedik. Yetinmememiz lazım. Çünkü hassas bir çap, kritik bir parça. Diyelim ki başka bir yerden daha ölçtük. otuz beş on altı olduğunu gördük. Bir başka yerden daha ölçtük. otuz beş on dört olduğunu gördük. Bu mümkündür. Çünkü hiçbir şey mükemmel olmaz. Bizim çıplak gözle baktığımızda mükemmel bir silindir zannediyoruz. Oysa bunu büyüterek işte elli defa, yüz defa büyütsek, bir mikroskop altında baksak bu iç unsura, silindire, silindirin aslında mükemmel bir silindir olmadığını, biraz ovallik olduğunu, biraz koniklik olduğunu, biraz form hatası olduğunu, silindirlik hatası olduğunu fark ederiz. Bu çok doğaldır. Bu beklenen bir şeydir. Bu yüzden üç tane farklı değer görüyoruz. Değerlerin hepsi aynı değil. Mükemmel bir silindir olsa aynı değerleri görmemiz gerekir. Şimdi burada genellikle üç ölçüm, dört ölçüm yapıyoruz. Peki raporlarken kalite kontrolcüler hangi değeri rapora yazarlar? Yazmalarını bekleriz. Kuşkusuz en küçük olanı yazmalarını bekleriz. Ya da en küçük olanı bilmek isteriz. Hepsini bilsek iyi olur, kaç ölçüm yapılmışsa, ama bizim için kritik olan en küçük değerdir. Çünkü en küçük değeri dikkate aldığımızda otuz beş on ikiyi şunu düşünürüz. Demek ki bu silindirin çapı en küçük olduğu yerde otuz beş nokta on iki milimetre. İşte karşılık parçasında biliyorsak, onun olabileceği değerde biliyorsak, montaj olur mu olmaz mı bu konuda bir fikrimiz olur artık. En küçük değer, en kritik değer otuz beş on ikiyi dikkate alırız. Şimdi benzer şekilde mili düşünürsek o da bir silindirik unsur. Bu sefer bir dış unsurdan bahsediyoruz. İç unsura geçecek bir dış unsur. Bunu da kuşkusuz işte mikrometreyle ya da kumpasla yeterliyse çözünürlüğü, toleransın miktarına bakarak uygun bir ekipmanla, ama yine iki nokta arasındaki mesafe ölçeriz. Muhtelif yerlerden iki nokta arasındaki mesafe. Diyelim ki yine üç yerden ölçtük. otuz beş sıfır sekiz milimetre gördük bir yerde. Bir yerde otuz beş sıfır yedi gördük. Başka bir yerde otuz beş sıfır beş gördük. üç tane farklı değer. Kaç defa ölçersek hepsinde az çok, az da olsa arasında fark olacağını bilmemiz lazım. Çünkü form mükemmel değil. Mükemmel hiçbir şey olamaz. Kuşkusuz burada da otuz beş sıfır sekiz değeri en kritik değer gibi gözüküyor. Çünkü en büyük değer.
Geçmede en çok zorlayacak değer bizi karşıya geçmede en büyük değer. İşte kalite raporlarında, kalite kontrol raporlarında bu değerin gözükmesini isteriz. Yani en büyük kaç buldu? Şimdi iki parça birbirine geçecek. Ölçülmüş. İç unsuru da iç unsurun en küçük olduğu yer otuz beş on iki, yani bulduğumuz en küçük değer. Dış unsurda da bulduğumuz en büyük değer otuz beş sıfır sekiz. Yaptığımız ölçümlerde. Yani sonsuza kadar ölçüm yapamayız. Sınırlıyoruz. Kaynaklarımız sonsuz olmadığı için. Üç yerden ölçüm yaptık. Ve şöyle bir sonuç üretiyoruz buradan. Yorum yapıyoruz. Deliğin en küçük olduğu yer, iç unsurun en küçük olduğu yerde çap otuz beş on iki, dış unsurun milin en büyük olduğu yerde çap otuz beş sıfır sekiz. Yani arada dört mikron fark var. kırk mikron özür dilerim. yüzde dört fark var. kırk mikron fark var. Yani deliğin en küçük olduğu yer otuz beş on iki, milin en büyük olduğu yer otuz beş sıfır sekiz. Geçer mi? Geçer diye düşünüyoruz. Ya bunlar montaja gittiğinde, çünkü arada kırk mikron fark var. Delik milden daha büyük. Montaj bizim istediğimiz gibi olur. Yani az bir boşlukla montaj olur ve mil burada döner, hareket eder, çalışır diye düşünüyoruz. Ancak şunu da bilmemiz lazım. Biz hem iç unsurda hem dış unsurda sadece üç yerden ölçüm yaptık. Yani üç tane iki nokta arası mesafeyi ölçtük. Oysa hem iç unsurda hem de dış unsurda böyle karşılıklı iki nokta sonsuz sayıda var. Biz sadece üçünü ölçerek, üç yerden bakarak, hani kaynaklarımız sınırlı olduğu için, zamanımız sınırlı olduğu için sadece üç yerden bakarak bir sonuç üretmeye çalıştık. E bu doğru mu? Doğru diyebiliriz ama yeterli olmadığını bilmemiz lazım. Çünkü başka yerlerden ölçsek başka değerler bulabileceğiz. Belki bu delikte otuz beş on ikiden daha küçük olan iki nokta arası mesafe vardır. Bu milde de otuz beş sıfır sekizden daha büyük olan iki nokta arası mesafeler vardır. O zaman bir şey çıkıyor ortaya. Geçmeye esas çap nedir? Tamam, bu parçalar serbest haldeyken lokal ölçümler, ki buna yerel ölçüm diyoruz, lokal ölçüm diyoruz. Lokal ölçümlerle yapabildiğimiz kadar ölçümle elde ettiğimiz değerler var. Ama iş montaja gelince ölçmediğimiz iki nokta arası yerler var. Onlar daha da etkili olabilir mi? Dolayısıyla gerçek çap nedir? Geçmeye esas çap nedir? İşte burada arkadaşlar teorik olarak böyle bir silindirin geçmeye esas çapı bu silindirin içerisinden geçebilecek en büyük çaplı silindirdir.
Yani bizim elimizde pim setleri olsa böyle birer mikron aralıklı, ikişer mikron aralıklı deneyerek işte örneğin otuz beş sıfır sekizlik bir pim aldık, rahat geçti. otuz beş sıfır dokuzluk bir pim aldık, biraz daha zorladı ama geçti. otuz beş onluk bir pim aldık. Yani mastar artık pim otuz beş on çapında ve zar zor geçti. Çok zor geçti. İşte o zaman diyebiliriz ki demek ki bu delikte otuz beş ondan daha büyük bir pim buraya geçmez. İşte o şu kırmızıyla çizdiğim çaptır. Yani geçmeye esas olan çap. Gerçek çap. Geçmede etkili olan çap diyebiliriz buna. Aynı şekilde bu çapın diyelim ki varlığını işte otuz beş on olarak tespit ettik. Yani otuz beş onluk bir pim geçti, otuz beş on birlik bir pim geçmedi. otuz beş onluk pim de böyle hani zorlukla geçti. İşte o zaman diyebiliriz ki bu silindirin gerçek çapı, bu iç unsurun gerçek çapı da, gerçek çap demeyelim de montajda kullanılabilecek, montaja esas olan çapı otuz beş ondur. Benzer şekilde milin de gerçek ya da montajda etkili çapı bu milin dışından geçebilecek en küçük çaplı kovandır. Yani burada da böyle burçlarımız olsa iç çapları işte birer mikron, ikişer mikron farklı birbirinden kalibre edilmiş hassas ölçü aleti gibi, kalibrasyon ekipmanı gibi setlerimiz olsa işte buradan geçirerek bir tane aldık, rahat geçti. İşte otuz beş o on ikilik bir burç aldık, rahat geçti. otuz beş on bir aldık, biraz daha zorlandı. otuz beş ona aldık, geçiyor ama çok zor geçiyor. Demek ki bu pimin geçme esası olan çapı otuz beş on diyebiliriz. Yani bu da otuz beş on. Aslında deliğin çapı da otuz beş on, milin çapı da otuz beş on. Hangi çap bu? Geçmeye esas çap. Şimdilik öyle diyelim. Geçmeye esas ya da geçmede etkili olan çap. Demek ki bu delikte otuz beş on arada, arasındaki mesafe otuz beş olan iki nokta var. Pim'de de aralarındaki mesafe otuz beş olan iki nokta var karşılıklı. Bakın delikte şuradaki boşluklar, milde de şuradaki boşluklar geçmeye esas değil. Bu yüzden montaj sıkı sıkı oluyor. Yani bakın burada temas var, burada temas var, burada temas var. Ya da burada temas var. Üç noktadan bir çember geçer. İşte şuradaki boşluklar aslında geçmede hiç etkili değil. Yani bizim şurada bulduğumuz otuz beş on altı, otuz beş on dört, otuz beş on iki ya da burada bulduğumuz otuz beş sıfır sekiz, otuz beş sıfır beş, otuz beş sıfır yedi gibi değerler aslında yanıltıcı değerler. Bu pimin montajda ortaya çıkan değeri otuz beş on, deliğin de montajda ortaya çıkan değeri otuz beş on. Bu nedenle montaj zor oluyor. Belki de olmuyor.
Ama bizim ilk ölçtüğümüzde olur diyorduk. Arada kırk mikron fark var diyorduk. Oysa yok, o fark ufalandı gitti, yendi gitti. İşte böyle bir durum var. Hassas geçmelerde böyle bir durum her zaman var, göz önünde olması gereken. Peki bu duruma ne diyebiliriz? Hem iç unsurun, deliğin, hem de dış unsurun, milin montajda etkili olan çap değeri, yani şu montajda etkili olan çap, bu kavramın altını çizelim. Yani işte şey, bunu kavramlaştırmamız lazım. Bu deyimin diyelim, montajda etkili olan çap. Demek ki böyle bir şey var. Ve bizim asıl peşinde olmamız gereken değer bu. Mont, gerçi lokal değerler değil, bir ölçü aletinin bize verdiği sonuçlar değil. Montajda etkili olabilecek değer nedir? Bunu görmemiz gerekiyor. Ve deliğinde, milinde montajda etkili olabilecek değeri otuz beş on. Bunu mastarlarla diyelim ki ya da çok fazla ölçüm yaparak gördük. İşte hiçbir zaman tam olarak ölçülemeyecek ve gerçek değeri kesin olarak belirlemeyecek bu çapa ne diyebiliriz? Yani şu otuz beş onluk değeri nasıl tarif edebiliriz? Yani gerçekte aslında hiçbir zaman bilinemeyecek, tam olarak bilinemeyecek daha doğrusu ama yaklaşabileceğimiz işte mastarlarla, mastarlar bunun için çok önemli, pim setleriyle yaklaşık olarak otuz beş on diyebileceğimiz iç unsur ya da dış unsur için otuz beş on diyebileceğimiz değere ne ad verebiliriz? Tabii standartlar işte bunun için var zaten ve ASME standardı, hani çok yaygın kullanılan ASME Y on dört nokta beş standardı bu durumu virtual case olarak tanımlıyor. Virtual durum, virtual case. Ve açıklaması da şu şekilde virtual case'in: bir boyutlu unsurun, burada delik, silindir, iç silindir bir boyutlu unsurdur, dış silindir bir boyutlu unsurdur. Hani iki parmakla tutulabilen feature of size bir boyutu var ve toleransı var. İşte bir boyutlu unsurun, bir iç unsurun ya da dış unsurun, bir deliğin ya da şeyin, milin boyut toleransları dikkate alındığında, ki bunun mutlaka bir boyut toleransı var, bunda mutlaka bir boyut toleransı var, boyut varsa, boyut toleransları dikkate alındığında, ayrıca geometrik hatalar da olduğunda davranabileceği en kötü durumu virtual case olarak tanımlamış, tanımlamış ASME standardı. Yani bir delik için ya da bir mil için, tipik örnekler delik ve mildir. Zahiri durumun ya da virtual case'in zahiri durumu şimdi kullanmayayım. Öneridir o. Virtual case'in standarttaki tanımı şu. Bir boyutlu unsurun boyut toleransları ve geometrik hatalardan gelen Etkiler ortaya çıktığında, katıldığında davranabileceği en kötü durum. Yani montajdaki olabilecek en kötü durum. Montajda karşılaşacağımız en kötü durum. Bakın, sadece boyut ölçülerine baktığımızda montaj olur zannediyoruz. Ama form hatası nedeniyle, bakın form hatası olduğu için hem delikte hem de milde bu boyutlar bizi aldatıyor. Yeterli olmuyor. Demek ki form hatasında ya da geometrik hatayı da görmemiz gerekiyor. Onu da katmamız gerekiyor. Yani hem boyut toleransı hem de form geometrik hatalar birlikte etkili olduğunda bir unsurun davranabileceği en kötü durum. Montaj açısından en kötü durum işte montajın olmaması ya da çok zor olması. İstenildiği gibi olmaması. Belki burada mil dönemeyecek. Dö- dönemeyecek, sıkışıp kalacak çünkü. Tabii burada bir nolu kural da dikkate alınacak. Hani bir nolu kural neydi? ASME'nin rule number one. Bir geometrik tolerans yoksa bir nolu kural geometrik tolerans tarif ediyordu parçalı unsurlar için. Neydi? Hatırlayacak olursak bir unsur her yerinde en fazla malzeme durumundaysa, örneğin bu milin işte çapı otuz beş sıfır yedi artı eksi yüzde iki ise ya da yüzde üç ise milin e, toleransı otuz beş sıfır sekiz artı eksi yüzde iki diyelim ki, yani otuz beş sıfır altı ile otuz beş on arasında değişebilir. Ölçüldüğünde her yerde otuz beş on geliyorsa mükemmel olmalı. Yani hiçbir form hatası olmamalı. Mükemmellik kuralı. Dolayısıyla bu bir nolu kural da burada dikkate alınmalı. Ya da I S O'daki envelope durumu, zarf durumu dikkate alınmalı. İşte başa dönecek olursam, yani bu kaydı hazırlama gerekçemi tekrar hatırlatacak olursam, şimdi biz virtual case kavramını ASME standardında görüyoruz. Onlar için güzel bir kavram. Yerleşik bir kavram. İşte tanımı da var. Fakat biz bu durumu ustalarımıza nasıl anlatacağız? İş yapan arkadaşlarımıza, genç mühendislerimize, yani virtual case dersek olur mu? Olur diye düşünebilirsiniz. Ya işte bir terim konmuş, biz de kullanalım diye denebilir ama bunu kendi dilimizde aktarmamız çok daha doğru olur. Aktarabilmemiz. Dolayısıyla bunlara karşılıklar bulmamız son derece önemli. Yani virtual case'e ne diyelim? Virtual case'in karşılığı ne olmalı? İşte basic ölçünün karşılığı ne olmalı? Temeli kullanıyoruz artık basic ölçü için. Temel ölçü diyoruz. Şimdi burada işte benim bazen özel bir çabam oluyor. Eğitimlere katıldığımda, arkadaşlarla karşılaştığımda ya da atölyeleri ziyarete gittiğimde bu durum söz konusu olduğunda böyle durumlar, ya biz buna ne diyebiliriz? Böyle bir şey var ve çok da önemli. Ve resimlerde bunun tarif edilmesi gerekiyor, anlatılması gerekiyor. Biz buna ne diyebiliriz? İşte Buna öneriler, gelen önerileri burada size paylaşmak istiyorum. Örneğin bundan on yıl kadar önce, hatta on yılda geçmiş Mart iki bin on beşte Ege Endüstri'de bir eğitim sırasında İlknur Hanım, İlknur Uçar Hanım buna gizli hata diyoruz demişti. Ya da saklı hata. Olabilir, gizli hata. Yani burada fark edilmeyen bir hata var. Ölçtüğümüzde kumpasla, mikrometreyle, işte iç çap komparatörle ölçtüğümüzde bir değer buluyoruz. Biz çapı o zannediyoruz. Oysa bir de gizli hata var. Formun, form hatalarının neden olduğu bir saklı bir hata var orada. Olabilir. Yani virtual case'in karşılığı gizli hata. Tabii virtual case deyince bir durum anlatılıyor. Durum. Gizli hata durumu belki denebilir. Saklı hata durumu denebilir. Bence hoş bir öneri. Daha sonra işte iki bin on altıda Allah rahmet eylesin Ali Münir Cerit çok meslek büyüğümüzdü. Çok değerli katkılar oldu bizlere. İşte Makine Mühendisliği Odası'na, Makine Mühendisliği el kitabını yazan kişi, onun dışında birçok kitap olan bir değerli büyüğümüzdü. O da bu konuyu konuşurken Münir abiyle zahiri durum ya da zahiri de demişti. Olabilir demişti. Yani zuhreden. Yani birdenbire ortaya çıkan. Ne zaman? Montajda ortaya çıkan. İşte biz bunu imalat sırasında gör, göremiyoruz, ölçüyoruz. Doğru. Bu da doğru. Çünkü biz iki nokta arası ölçüm yapıyoruz. Ama iş montaja geldiğinde olmuyor. Bir şey ortaya çıkıyor. Bir şey zuhrediyor. Ben de varım diyor. Dolayısıyla zahiri durum kavramını ben çok sevdim. Hem de Münir abinin hatırasına saygı duyduğum için, çok büyük saygı duyduğum için eğitimlerimde, kitaplarımda, dokümanlarımda bunu kullanıyorum. Zahiri durum. Virtual case'in karşılığı olarak. iki bin on yedide bir arkadaşımla yine bunu tartışırken bir eğitimde şöyle bir tanım aklıma gelmişti. Daha geniş bir tanım. Onu da kaydetmişim. İç unsurlar, örneğin delikler için zahiri durum, karşılık parçasının civata ya da pim, yani iç unsur için karşılık parçası bir pim, bu pimin geçmesi için kalan kullanılabilir hacim. Bakın şurada şu pimin geçebilmesi için kalan kullanılabilir hacim şu. Şuralar bir işe yaramıyor. Form hatası da işe yaramıyor. Bu hani zahiri durumu tanımlamak için böyle bir şey kullanabiliriz. Ustalarımıza anlatabilmek için. Bu şeyde de olur. Hani e, örneğin şurada <clears throat> montaj şöyle olacak diyelim ki. Bu parça buraya oturacak, buraya yaslanacak ve buradan bir pim geçecek. Bir pimle montajı sağlayacağız. Pim geçecek buradan. Peki delikte konum hatası varsa, bu delikte de bu, bu delikte konum hatası varsa, hani pimin çapını ölçüyoruz, deliğin çapını ölçüyoruz. Pim geçer mi geçmez mi? Pimin çapını da ölçüyoruz. Pim delikten küçük, işte ya da civata buradan geçer diyoruz. Ama delikte konum hatası varsa Alttaki delikte ya da üstteki delikte pozisyon hatası varsa, şu datum yüzeyine göre işte mesafe, basic mesafe, temel mesafede bir hata varsa yine montaj olmayabilir. Parça şöyle olursa montaj olmaz mesela. Kaçık çünkü. Ya da şöyle kaçıksa olmayabilir. Montaj olmayabilir. İşte burada bir zahiri durum ortaya çıkıyor. Yani kullanılabilir hacim azalıyor. İşte burada en küçük hacmi hesaplamamız lazım. Yani ne kadar konum hatası olursa, ne kadar diklik hatası olursa, ne kadar form hatası olursa hala montaj olur. Yani geometrik hataların etkisi, boyut üzerindeki etkisi. Onun için M'yi falan da kullanıyoruz. Yani boyut büyüdükçe daha fazla hata olabilir anlamında. Dolayısıyla burada bir tanım yapmaya çalışmıştım. Bir tanımı da iki bin on sekiz yılında, yine Mart ayının iki bin on sekiz yılında Gebze'de H K T M firması çok iyi bir firmadır. Yani birçoğunuzun bildiği, birçok arkadaşımızın bildiği. İşte onun sahiplerinden Tunç Bey sağ olsun eğitimin de bir kısmına katılmıştı bu konuyu konuşurken. Gerçekte etkili olan diyebiliriz hocam demişti. Geo, hatta bir de kısaltma işte. Virtual case yani işte çünkü standart virtual case yerine birçok durumda V C'yi kullanır. B ve C harflerini yan yana getirip bunu virtual case olarak kısaltmıştır. Kısaltmaları çok severiz bazen. Geo, gerçekte etkili olan. Yani biz bir değer bulduk ama bu gerçek değil. Montajda etkili olan durum başka bir durum. Dolayısıyla Tunç Bey'i de saygıyla anıyorum kendisini tekrar bu katkılar için. İşte bunlar hep konuşmamız gerekiyor, düşünmemiz gerekiyor, yaratıcı olmamız gerekiyor. Çünkü kavramlar teknik resme son derece önemli. Bir şeyi anlatıyoruz ama ne anlatıyoruz? Bunun anlaşılması son derece önemli. Karşı tarafın da o dili bilmesi ve bizim kavramlarımızdan aynı şeyi, aynı anlamı yüklemesi, yani şiir gibi değil, edebiyat gibi değil, aynı anlamı yüklemesi son derece önemli. Ne için? Montajın olabilmesi için. Bu parça dünyanın bir yerinde yapılıyor, bu parça dünyanın başka bir yerinde yapılıyor. İşte buraya geçen civata başka bir yerde yapılıyor. Ama bizim bütün beklentimiz milyonlarca yapılan parçalar bir araya geldiğinde rastgele parçalar aldığımızda montajın olması. Buradan civatanın geçmesi. İşte onun için sadece çapların, boyutların uygun olması yetmiyor. Gizli hataların da olmaması gerekiyor. Zahiri durumun göz önüne alınması gerekiyor. Gerçekte etkili olan değeri bilmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, umarım e, aydınlatıcı bir kayıt olmuştur. E, hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Hiçbir şey ölçüldüğü gibi değildir. Hiçbir şey kalite raporlarında olduğu gibi değildir. Her şeyin bir görünen yüzü var, bir de görünmeyen yüzü var. İşte görünmeyen yüzündeki göremediğimiz şeyler montajda ortaya çıkabiliyor. Montajlar olmayabiliyor. O zaman tekrar resme dönüyoruz ve bunları resimlerimizde anlatıp Hem imalatçı arkadaşlarımızın hem de kaliteci arkadaşlarımızın bunun farkında olmasını sağlamaya çalışıyoruz tasarımcı olarak. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka kayıtlarda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.